Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel renklerle tığ işi hem çok farklı hem de çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimiz 10 ve katları artı 9 zincirden oluşuyor. Ben 3 model üzerinden anlatacağım. 10, 20 artı 9 zincir çektim. Şimdi tığımın üzerine alıyorum ve bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. Buraya yarım trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tığımın üzerine alıyorum, bir yanındakine batıyorum ve hepsini birden çekerek yarım trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine aldım. Yarım trabzan. Toplamda 29 tane yarım trabzan yapıp sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, toplamda 29 tane yarım trabzan yapıp tamamladık. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincirimi çektim. Çeviriyorum. Tığımın üzerine 1, 2, 3 defa alıyorum. Ve bakın bu birinciyi atlıyoruz. Bir yanındakine batarak buraya dörtlü trabzan yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. 4 defa da çektim arkadaşlar. Şimdi tığımın üzerine bir defa alıyorum ve geliyorum, bakın buradan şöyle şu aradan iki katlı olarak batıyorum. Bir tane ilmek çekiyorum. Tığımın üzerine tekrardan alıyorum. Bakın bir alttaki iki taneden batıyorum ve ilmeğimi çekiyorum. Tekrardan tığımın üzerine alıyorum ve bakın buradan batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Şöyle göstereyim, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu. 8.'yi de tığımızın üzerine almadan sıradaki sık iğneye, yarım trabzana batarak alıyoruz bu şekilde. Şimdi üçer üçer çıkaracağız arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Bu üçünü beraber çıkaracağız.
Evet, bakın şöyle çıkardık üçünü. Diğer üçünü birlikte, diğer üçünü birlikte ve son kalan iki taneyi birlikte çektik. Tığımızın üzerine aldık tekrardan. Bakın şimdi burada boşluklar oluştu aralarda. Bu boşluklardan batacağız. Buradan batıyoruz, çekiyoruz. Tığımızın üzerine alıp bir sonraki boşluktan batıp çekiyoruz. Tığımızın üzerine aldık ve son boşluktan batıp çektik. Şimdi sıradakini tığın üzerine almadan bir sonraki sık iğneden batarak aldık. Yine bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi yine 3, 3 çekelim arkadaşlar. Bu şekilde 3, 3 ve son kalan 2 taneyi birlikte çektik. Evet, tekrardan tığımızın üzerine aldık. Bakın şöyle açalım. Boşluklar belli zaten. İlk boşluktan batıyoruz, ilmeğimizi çıkarıyoruz. Tığımızın üzerine alıp sonraki boşluktan battık. Tığımızın üzerine alıp son boşluktan batıyoruz. Bakın bu şekilde ve son olarak tığımızın üzerine almadan sık iğnemize batarak tamamladık. Şimdi yine 3 3 çıkaralım. 3 3 3 ve son kalan 2'yi birlikte çıkardık. Evet, bakın böylece 4 sıra yapmış olduk. 1, 2, 3, 4. Bu sırayı 7'ye tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 7'ye tamamladık. Dilerseniz şöyle sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra yaptık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektik. Tığımızın üzerine 1, 2, 3 defa aldık. 1, 2, 3 defa aldık. Ve buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıyoruz ve tekrardan 4 defa da çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 defa da çektim ve tığımın üzerine alıyorum. Bakın zaten yerleri belli, batacağımız yerler. Bu şekilde iki katlı olarak batıyoruz. Tığımızı geçiriyoruz ve ilmeğimizi çekiyoruz. Tığımızın üzerine alıp bir alttan batıyoruz. İki katlı tığımızı şöyle çıkarıyoruz. Tekrardan son olarak en alta batıyoruz. İlmeğimizi çekiyoruz. İpim yarıldı. Burayı tekrar edeyim arkadaşlar. Evet. Şimdi bir sonraki sık iğneden batıyoruz ve bu şekilde 8 tane ilmeğimiz olmuş oluyor. Şimdi 3 3 yine çekiyoruz. 3 3, 3 ve son kalan 2'yi çektik. Şimdi buradaki gibi 7'ye tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bunu 7'ye tamamladım. Araya 3 zincir çektim. Aynı işlemi buraya da yaptım. Son bir tane burada ilmeğimiz kaldı. Şimdi 1, 2, 3 defa doluyoruz ve sıradakini arkadaşlar, yani son zincirimize batıyoruz ve burada bakın 2, 2, 2 ve 2 şeklinde çıkarıp dörtlü bir trabzan yapıyoruz. Bu kenarda yapmış olduğumuz gibi. Şimdi 2 zincir çekip çeviriyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz. Yine bunu atlayıp sıradakine batarak buraya yarım trabzan yapıyoruz. Bir yanındakine geçiyoruz. Yarım trabzan. Yarım trabzan. Evet, bu şekilde hepsini yapalım. Orta kısma geldiğimiz zaman şöyle göstereceğim arkadaşlar. Evet, yarım trabzan ve bakın orta kısma geldik. Şöyle batıyoruz. Bakın tam şuradan tekrardan göstereyim. Şöyle alttan batıyorum, çekiyorum ve kapatıyorum. Sıradaki bakın şöyle alttan batıyorum, çekiyorum ve hepsini birlikte kapatıyorum. Tığımın üzerine alıp sıradakileri de aynı şekilde yapıp bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar geldik. Buradaki zincirli olan kısmı şöyle atlamayalım arkadaşlar, yoksa sayımız azalır. Buraya 7 tane yaptıktan sonra bir tane de şu kenar için zincirimize yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde batıyoruz ve hepsini birden çekerek yarım trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim ve çevirdim. Şimdi buradaki modelleri aralara denk getireceğiz. Tığımızın üzerine 3 defa aldık ve bunu atlıyoruz. Bir yanındakine batarak buraya dörtlü trabzan yapıyoruz. Pardon, şöyle. Tığımın üzerine aldım. Bakın iki katlı olarak bu şekilde battım. Tığımın üzerine aldım. Aynı şekilde ilk başta yapmış olduğumuz gibi arkadaşlar, modelimiz hep aynı tekrarlıyor. Evet, şimdi bir sonraki sık iğnemize battık ve şöyle 3 3 çıkarıyoruz. 3 3 3, kalan iki taneyi birlikte çektik. Evet, iki tane yapıyoruz arkadaşlar ve burayı tamamlıyoruz. Kenar kısmı bu şekilde oluyor. 1 2 3 zincir çektik. Tığımızın üzerine 1 2 3 defa aldık. 1 2 3, dördüncüye batıyoruz ve tekrardan buraya aynı işlemi yapıyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz. Buraya arkadaşlar bu işlemi 7 tane yaparak tamamlıyoruz.
Bir tanesini birlikte yapalım. Şöyle bakın iki taneyi yaptık. Şimdi 7'ye tamamlayalım. Buraya kadar gelecek arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya kadar yapacağız. Sonrasında yine 3 zincir çekip buradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar bakın 7'ye tamamladık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektik. 1, 2, 3 defa aldık tığımızın üzerine. 1, 2, 3, dördüncüye batıyoruz. Ve buraya yine dörtlü trabzanımızı yapıp yine buradaki gibi model kuruyoruz. Buraya kadar yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bu kenar kısmı oluşturuyoruz ve bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar bakın tamamladık bu sıramızda. Kenarda iki tane yaptık. Bakın buradaki gibi. Şimdi bir tane şu kenar trabzanı yapacağız. 1, 2, 3 defa doladım ve bunu bakın buradan zincirden batarak alıyorum şöyle ve 2, 2, 2, 2 şeklinde çıkarıp burayı da tamamlamış oluyorum. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sırada yine buradaki gibi tam buraya kuracağız. Burada boşluk vereceğiz ve bu şekilde modelimiz ilerleyecek. Şimdi ben kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçamı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçam da bakın bu şekilde oldu. Çok farklı bir görüntüsü var arkadaşlar. Tunus tekniğiyle yapıldı ama tığ işi bir model oldu. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.